İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuz sinema. yirmi ikinci Tiran Uluslararası Film Festivali'nde prömiyerini yapan "Bomba" adlı kısa film başarısını bir adım öteye taşıyor. Yapımcılığını Kerem Kurtuluş, yönetmenliğini ise Onur Doğan'ın üstlendiği Türk yapımı bu kısa film birçok uluslararası festivalde en iyi film kategorisinde yarışıyor. Filmin etkileyici hikayesi ve uluslararası arenada gördüğü büyük ilgi, yapım ekibini uzun metraj bir film projesine başlamaya yönlendirdi. Yurt dışında da dikkat çeken filme farklı ülkelerden yapımcılar ilgi gösteriyor.